Öncelikle Beyşehir Trekking Doğa Yürüyüşleri grubunun planlı bir etkinliği bu. Kar yürüyüşü olarak. Kar etkinliğini her yıl Şubat ayı başlarında yapıyoruz ama maalesef gittiğimiz bölgede kar olmadığı için karlı bir bölge seçip Anamas Dağları'nın eteklerine, Muslu Yaylası'na çıktık. Bir hafta önce yağan karla birlikte güzel bir manzara oluştu. Havada izin verdi. Soğuk olmasına rağmen izin verdi. 1440'tan başlayıp 1800'e çıktık. Yaklaşık 4-4-8 kilometre yürüdük. Konya ve bölgesinden, İç Anadolu'dan genelde katılımlar var. 237 kişiyle bu etkinliği yürütüyoruz. Tabii Konya düz bir arazi gibi herkes bu şekilde bilir ama bizim bölgemiz tamamen kış sporlarının yapılabileceği, doğa yürüyüşlerinin yapılabileceği Dağ turizminin yapılabileceği ve kış turizmiyle ilgili çok güzel aktivitelerin olabileceği bir mekana sahibiz. Onun dışında her mevsim özelliğiyle işte baharın, sonbaharın mevsim özelliğine göre yöreleri değiştirerek bu etkinlikleri yürütmeye devam ediyoruz. Burası çok uygun turizm için, alternatif turizm için.
Konya'dan geliyoruz. Konya'da okuyoruz. Yürüyüş biraz normal başladı. Ya beklediğimiz gibi biraz kolaydı. Sonra biraz zorlaştı. Yani kolayı o diyorlar ama biz ilk defa geldik. Karadeniz yaylalarını aratmıyor burası. Gerçekten çok güzel. Yeşillik, ağaçlar, kar olması da hoşumuza gitti. Biraz zor gibi gelir sandık ama daha güzel oldu. Manzara çok güzel, dağlar çok güzel. Arkadaşlarımızla geldik. Yol da çok keyifliydi. Ekipmanımız eksikti sadece biraz ilk defa olduğu için ama yine çok da zorlanmadık, bir şekilde geldik. Şu anda da bayağı iyi vakit geçirdik. Fotoğraf çekildik bol bol. Öyle. Şu anda üşüyoruz sadece. <laughs>
Ben 1939 doğumluyum. 1977'den beri dağlardayım. Çok güzel bir parkur. Mustafa Bey'e teşekkür ederim ekibim namına. Çok güzel bir parkur. Yani burayı tanıtmak lazım böyle. Türkiye çapında tanıtmak lazım burası. Bizim Ereğli'de Aydos Dağımız var. 3439 metre. Bir de işte Beyşehir'deki Dede Gölümüz var. 3000 metre diyelim. İşte başka dağımız yok. Var, 2000'lik çok dağlar var da. En güzel dağlar o. Bizde geçen bir ay evvel bir karış kar vardı. Derbent Aladağ'ımız vardı. Hakikaten ben orada kaydım. Bayağı şu yukarıdan şu aşağıya kadar falan epey kaydık. Bak 86 yaşındayım. İşte en uzağa da gittim geldim. En güzel manzarayı da seyrettik biz ileride.
Manzara nasıldı peki? Manzara hakkında neler söylersin?
Ya söylenmez, gelinir, bakılır, yaşanır.
Söylenmez an görülür. Görülür.
Bakın ekibim etrafımda hepsi buradalar bak.
Bugünkü yürüyüşümüz Beyşehir'in çok güzel manzaralık bir yerindendi. Yani hem arkamızda güzel bir dağ ve önümüzde tamamen çam ormanlarının içerisinde güzel bir yürüyüş gerçekleştirdik. Şu an geri dönüşe geçeceğiz. Hava biraz soğuktu ama her şeye değdi. Gerçekten güzel, keyifli bir gündü. Beyşehir ekibine teşekkür ediyoruz.
İşte kamp ortamı olarak biz 2 haftada bir doğa etkinliği oluyor. 2 haftada bir de böyle voleybol.